Bana da şükredilmesinler.
Ayaklan.
Koş oğlum ya, ne bekliyorsun orada ya?
Anne, anne çekiyor mu? Bak çekiyor mu?
Hadi.
Dur dur. Kediyi çek. Beni değil. Kediyi çek. Nişan al. Hazır ol. Ateş.
E oğlum öyle bir fırlıyor ki.
Kedi hiç göstermiyor ki.
Ya divandan divana geçirsene.
Ne?
Divandan divana geçirsene.
Dilinizi görüyor musunuz? Allah aşkına şu dili görüyorsunuz mu? Isırmasa. Minik kızımız.
Furkan hiçbir düzgün çekim olmuyor yani. Ha.
Neden? E sen kediyi çekmiyorsun ki.
Çok, çok güzel bir şaka. Very cool. <laughs> Yani Kemal Bey sayesinde birinin damadın
Kafayı çek.
Banko'da öyle mi? <laughs> Çok güzel bir şaka.
Orada hoplat.
Kameraya bak.
Şaka değil mi? Hayır değil. O zaman neyse biz e, konumuza geçelim.
Evet, dili görüyorsunuz değil mi?
Biraz nakde ihtiyacım vardı. Müracaat ettim ama
Ağız açıklığı gözüküyor mu? <laughs> Ay, kaldırdı kafayı. Gözüküyor gözüküyor.
iki yüz üç yüz bin liracık kadar canım. Kemal Beyciğim siz bir çek kesiverin, ben nakit işlerini hallettikten ödemesini yaptıracağım.
Spiderman.
Divandan atlat divandan.
Gerekli Nurhan Beyciğim, gerekli. Kemal Bey siz e, çeki yazıverin efendim bana.
Çok yaşa. Hapşırdı.
Bir müşterim için kredi başvurusu hazırlamıştım. Yarım günde bizim bankadan o krediyi E, hatta dosyada yanımda yukarıda çantamda, evrak çantasında.
Ayaklansana kız. Mola. Çok hızlı nefes alıp veriyor.
Para yarın hesabınızda olur. Hayır yani babamın çekine imza atana kadar dosyayı bir imza attınız mı para hesabınızda sayılır. Yarın da ne bileyim ben en geç kredi hesabınızda.
Geliyor. Dili göstereceğim birazdan.
Hızır gibidir Hızır.
Videonun ortasında getirme.
Gel.
Böyle cep, cep anlar onlar her işi çözer. Hızır gibi Hızır. Ya.
Evet dili. Bir de şöyle geçelim. Kalbini hissedebiliyorum. Kalbi çok fena ben dili gördünüz mü? Gözüktürdüm mü?
Meryem Hanım bu kahvenin üzerine böyle krem şanti ve karamel de çok yakışır. Oldu Şivan Hanım, bir dahaki sefere öyle yaparım. Meryemciğim oturmaz mısın? Bak gelinlik modellerine bakıyoruz. Ay oturmaz mıyım? Oturmaz. Neden? Yani işim vardır diyorum. İşi varsa da sonra yapar canım. Şimdi
Evet. Bunu ben YouTube'a koyacağım.
Koç da geliyor şimdi. Evet, koçum benim.
Altı nişana.
Kıvırıyor, kıvırıyor. Kıvırıyor geldi. Ama yakalayamıyorum oğlum Oğuz'u ya. O meydanda yap, orada değil.
Yanında öyle duruyor şimdi. Kesinlikle profesyonel yardım.
Havaya hoplat.
Kız yorulma kız. Yorulma kız.
Köpek gibi harsıyor.
Evet. Dilimizi gösterelim.
Allah Allah. Şey bak bak bak. Nasıl esniyor ya.
<laughs>
Allah.
Getir getir.
Allah Allah.
Dur Furkan, oynatma.
Allah Allah.
Şimdi tam çıktı. Ay köpek köpek. Divandan şey yapsana, o hareket çok güzeldi. Yatağa çarptı.
Yemekle. Kızım ayaklan lan, yatma. Nefes alıp vermeleri buradan duyabiliyorum bu arada arkadaşlar.
Yalnız Timuçin Bey, bu işi yapmamız çok iyi oldu.
Normal.
Kısa sürede finansmanımız da halloldu.
Benim oğlum.
Bırak azıcık ödüllendir. Yoruldu.
Allah Allah.
İn aşağı, in aşağı, in aşağı, nasıl harsıyor? Tam bir köpek gibi yoruldu vallahi.
Düğün gününe kadar seni hazırlamam gerekiyor. Bak Bey'in arabasının önüne geçeceksin.
Nasıl?
Şey yap, şey yap, dilini çıkar. Çek.
İyi de baba, bu çok tehlikeli bir şey.
Tehlikeli ama bir o kadar da karlı bir iş değil.
Nasıl ezerse?
Ezmez oğlum, ezmez. Arabanın kaputuna
Çekme oğlum öyle, Çok yakın.
Hı. Ağzı bak bak.
Ağzını gösterdim. Yakınlaştırdım.
Bir şey versene bana. Dursun dursun otursun şöyle dursun.
Aa.
Gel ayağa kalk ayağa kalk kızım gel. Kalkacak hali yok hayvan. Deliriyor deliriyor deliriyor.
İşte bu yeni internet videosu. E bu arada ses yok ha. Ses, sessiz çekim yapacağım. Müzik koyacağım. Devam mı? Tamam mı?
Yeter artık yoruldu.
dokuz dakika olsun bari.
Yoruldu hayvancağız. Sonuçta aynı şey yani. Ver oyuncularımı oynayayım.
Ağzı gösteriyorum.
Evet.
Bir kişi daha oynadı. İşte bir kişi oynadı. Nay, nay, netlo. Nay.
Geliyor Furkan.
Gelecek.
Geliyor. Kıvırmaya başladı. Geldi. Geliyor. <laughs> Kağıt at kağıdı. Dur şimdi. Kalem de önünde, kağıt da önünde yazı yazsın.
iki bir video sonlanacak. Yok, daha devam ediyor.
Sepeti nerede?
Evet. on on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir. Elveda de.